Meanwhile.
Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle Minecraft Creative oynayacağız arkadaşlar. Şehir yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şehrimiz baya güzel olacak. RealPro Gaming TR şöyle ile Minecraft Creative, şu C'de de Creative yap. Minecraft. Şu Game TR sileyim o zaman. TR yazayım. Craft Creative. Hey, Allah, yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım ya. Ha. Creative'de. Tek oyunculu sil. Her şey yeni dünyada dursun. Yaratıcı, dünya seçenekleri varsayılan kişileştir. Hazır ayarlar, şunu al. Hazır, yok, hazır kullanma. Şunu şuradan şöyle 2 yap. Hazır kullan. Tamam, tamam. Yeni dünya yarat. İnşallah hiç sevmediğim dünya çıkmaz. Haydi. FPS düşmesi mi oldu, bana böyle geldi. Evet, RealPro Gaming TR'dan herkese merhaba merhaba. Şöyle yeniden başladık. Ha, ayarlar, video ayarları. Uzak değil. Normal. Hızlı, minimum, maksimum FPS. Satın bulutlar. Hadi açık olsun. Kullanıcı arayüzü. 3 değil. Hayır. Evet. İlk başta kasıyor olabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Hayır, onlardan çıkmasın. Ha, çıkmış. Her neyse, evimizi zaten buraya yapacağız. <laughs> Şunları şöyle.
Ben şöyle ayarlar barış. Kimin? Oo, şuraya bakın ya. Ha, baka bak. Şuraya koy. Şurası. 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 Hayır olmaz. Şimdi bir adet boş kova. Boş kova. Boş kova. Boş kova. Boş kova. Kova. Boş kova. Bunları da kendim yaparım. Boş kova, boş kova. Şundan, şunu da. Ve şunu da alalım ki. Biraz kasıyordur arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Kasması normaldir. Şöyle inelim. Şu çiçekleri salla. Çimen koymayacağım zaten. Ledin. Işığı. Şunlardan. Siyah alayım. Tuğla şundan alayım. Baş taşı. Neyse. Şimdi şuraya bir 20'ye 20 bir yer çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20. 20 20 yapmayayım ya. Şey yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, yanlış yaptım, yanlış. 20 oradan zaten 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17. Ben şuraya göre baksam ya işte.
Şimdi kaç kat olacak ki? Bir tane şunu alalım da. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Bina yapacağım zaten ben buraya. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aynı mı oldu, bir tane fazla mı? Aynı oldu galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle olacaktı. <laughs> Çok akıllıyım. Evet, bir de şöyle gelelim. Hıza bakın siz şimdi. Ana! Hızı kes. Şöyle bir bina. Şu ortadan bir giriş olacak. Bir, bir. Buradan şöyle ayıracağız odaları. Şarkı da girdi. Tabii 2 saat önce girdi. Ben yine bunun yeni farkındayım.
Yerleri neyden döşesem? Yeşil. Oha. <laughs> Taştan döşesem güzel olmadı mı sizce? Bir bakacağım, tamamlayacağım. Galiba bence de güzel oldu. 1, 2, 3. Şöyle biraz kasar arkadaşlar da. Ah. Ya ben yapacağım yerleri göreceğim sadece. Kısa küçücük. Minimum parlak pencere. Fınca kapalı ha. Şöyle çık, yok zaten. Gördüğünüz gibi fazla kasmıyor artık. Ha, kasar mı kasar yine. Texture pack'im havalı. Texture pack, aha, texture pack'im şekil, önümden şekil. <laughs> Ne diyorum ben? <laughs> Ama gerçekten çok güzel bir texture pack'im var. Oo, güzel bir şeye benzedi. Tamamdır. Şundan mı yapayım? Yok, bundan evet. Taş şöyle. Güzel olur gibi geldi.
Şöyle güzel bir şey yaptık. Ve neyse. Çit. Nedir var? Çitimizi alacağız. Evet. Anam. FPS kaynağını. FPS kaynağını. Demir parmaklık mı bu? İnce, ha, ince cam bu. Bir şey fark edecek mi bakalım şöyle olsa. Yok, açıkçası fark etmiyor bile. Şu an gece mi gündüz mü onu bile bilmiyorum. Taşın sepeti kurna. Ne? 1 2 3 4 5. Tam şuradan bir. Evet, öyle. Şu şekilde kesiyoruz. Kafam kaşındı. Şimdi bunun da taştan olacak. Oo, ne oldu? FPS düştü. Evet. Yok ya. Güzel.
Kaç buradan kaç ayırmıştık? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5. Şöyle. Arkadaşlar yılbaşı bugün. Bugün yılbaşı. Aa, ben şeyi değiştirmeyi unuttum. Skinimi değiştirecektim. <laughs> Öteki videolarımda skinimi değiştiririm arkadaşlar, merak etmeyin. Şunu şöyle alalım. Kreatif, evet. Burası biraz fazla olacak da. Yüksek diye fazla olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak şurası şöyle olsun. Taş, taş. 2. Taş şuradan mı alsam ya? Evet evet şöyle. Aa! Şunu şu şekil yapacağım ya. Ay, oraya unuttuk bak. Orası zaten işte burası. Kapı, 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 kapı. La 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 la. Şimdi şunu yapıyoruz, yapıyoruz. Aşağı atlamak isteyen varsa şurada atlayabilir. <laughs> Şu şekil. Aşağı indiğimizde nasıl görünecek çok merak ediyorum. Vah, güzel. Şimdi şuraya ışık. Şimdi ilk katı bir yapalım. İlk dekorasyonları yapalım. Şunu şöyle yapacağız biz. Şu kapıyı alalım şöyle.
Gel sarılı sarılı uyu. Şu şöyle. Işık falan filan işte. Işık taşını şöyle. Lan kaç şuradan. Vay. Ya şöyle oldum, çok sinir oluyorum bak. <laughs> Artık oralar öyle kalsın. <laughs> Şunları şu şekil. Orası kalacak zaten. Şimdi şu cam. Aslında bu camdan yapmasam daha iyi olacak. Şu camdan yapacağım. Şunları arkadaşlar videoda olduğumu unutabilirim bazen. Kusura bakmayın artık onları da. Hızlı yapı, yavaş yapı kapışmalarıyla hızlı yapı kapışmaları gelecek arkadaşlar. Eğer kimse katılmak istemezse biz kendimiz yapacağız. Kim mi diye sorarsanız daha belli değil kimle o yapacağımız. Gözüm. Şunlar.
Ah! Bah! Ben nereden gireceğim? Ve buradan. Allah, FPS kaydı. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Şöyle bir giriş. Arkadaşlar şu camları ayarlayasıya kadar şöyle yapayım. Hadi. Camları <laughs> gördüğünüz gibi bok gibi bir şey oluyor böyle olunca da. Texture pack'imi ona göre ayarladım. Şurada boşluk falan kalmamış. İyi iyi. Allah. Arkadaşlar yine videoda olduğumu unuttum. <laughs> Yine videoda olduğumu unutarak bir seriyi yine burada bitireceğiz.
<laughs> Bakın. Bilgisayar nasıl kastı. En sonunda şöyle camları birleştirip bitirdikten sonra ah. Bir arkadaşlar şu an FPS düşmüş olabilir. Ah, yapışkan tuşlar çıktı ya. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Bir dakika geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle. Ah. Burayı daha sonra şimdi. Hayır. Yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım. Hadi. Çok yanlış bir şey yaptım. Yanıt vermiyor. Yanıt vermiyor. Hadi yanıt ver, yanıt ver, yanıt ver, yanıt ver. Ne oldu bu bilgisayara ya? Daha temin 50 30 FPS alıyordum valla. Paketlere şöyle. Hadi geç de kurtula. Tamam. Tek oyunculuğu. Yeni dünya değil. Bu değil ya. Bu değil. Bu değil. Ha, bu olması lazım. Heh, bak bu. De facto en rahat o. De facto rahat o. Şunları şöyle yapsam nasıl olur acaba? O Q'ya bastım. Oh no.
Oo güzel oldu. Bakın şimdiki. Şöyle gidelim. <laughs> Ah. FPS gördüğünüz gibi şu kadar geldim ben daha. Aa, FPS düştü yine ya. Şu tarafı da yapayım, çıkacağım, tamam. Vallahi çıkacağım, billahi çıkacağım. Tamam. Her neyse arkadaşlar ya, bizim video işimiz burada sona erdi. Şuraya yapacağım, şuraya yapacağım. Ondan sonra size göstereceğim. Her neyse. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.